Tamamen evleri yok etmiş durumda.
Yerle bir.
Şimdi burada 2 milyon 300 bin kişinin yaşadığını düşünürsek, bu rakamların, bu evlerin %50'sinin de yıkıldığını düşünürsek bu rakamların ne kadar düşük olduğunu da görüyoruz.
Gazze şeridini mi kastediyor, Gazze'yi mi kastediyor %50 yıkım?
Gazze şeridi, Gazze şeridi yüzde
Gazze şeridi.
Gazze'deki bir şey daha söyleyeyim. 300 okul tamamen büyük bir şekilde büyük bir bölüm yıkılmış durumda. Burada 183 tane öğretmen hayatını kaybetmiş.
Hastaneler var bir de orada.
Hastanelerde de 553 tane kişi öldürülmüş, 178 tane hastanelere 178 tane saldırı olmuş. İşte yaklaşık bir aylık süreçte.
Şimdi
Yani bunun nasıl bir hani hukuksuzluk olduğunu göstermek adına eşlik edeyim Zeki'ye. Buyurun.
İdris Bey çok güzel bir açıklama yaptı. Bunların tamamı uluslararası anlamda soykırım suçu işlendiğinin en keskin delili. Çünkü burada şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki savaşın bir hukuku var, savaşın bir ahlakı var, savaşın kaidesi ve kuralları var. İşte hastanelere saldırmayacaksınız, dini alanlara, mabetlere saldırmayacaksınız, tarihi eser olan yerlere saldırmayacaksınız, kamplara saldırmayacaksınız, okullara saldırmayacaksınız. Saldırılmadık yer bırakılmamış zaten. Yani hukuk, kaide falan kural yok. Benim içerideki kaynaklarım şunu söylüyor. Lejyonerler hariç İsrail'in kaybettiği İsrail askerleri, yani İsrail'li olan askerlerin sayısı 350'den fazla diyor. Lejyonerler hariç. Lejyonerler şunlar. Bunlar topladıkları toplama askerler var. Getirdikleri şeyden, Afrika'dan, Rusya'dan getirdikleri paralı askerler var. Bu paralı askerler insan avcıları dedikleri adamlar. Bunlar aylık olarak 15.000 dolar artı elde ettikleri ganimetler alıyorlar. Hiç sorgusuz sualsiz olarak alıyorlar ve bunların insani bir yönleri falan yok, vicdani yönleri yok, hukuki bir yönleri de yok zaten böyle bir durumda. Bunların şöyle bir durum var. İşte yani gördüğümüz şey şu. Burada ben bu ateşkes yapılınca İdris Bey ve Cihan Bey buna katılır mı bilmiyorum ama aslında ateşkesi İzzettin El Kassam Tugayları Hamas'tan daha çok kimin istediğini görüyoruz. İsrail'in daha çok istediğini görüyoruz. Sebebi şu. Baktığımız gördüğümüz şey bizim şu. O kadar çok kayıp verilmiş ki bu noktada. İsrail için çok enteresan bir nokta. Zannediyorum İdris'in orada görev yaptığı süre içerisinde bir tane şeye karşı, İsrail askerlerine karşı 500 tane falan bir şeye bırakılmış.
Bir ara bir
Bin küsürdü galiba.
Benim hatırladığım 500 ama belki 1000 bilmiyorum.
Gilad Şerit'inde bindi.
1000 evet.
Evet.
Yani bir kişiye 1000 kişi bırakılmıştı.
Evet, o zaman öyle.
Bunun sebebi şu, yani niye? İsrail çok önemli, yani Filistin'in bir önemi yok ama bir tane kişimizin 1000 tane adamdan çok daha önemli olduğunu göstermek için bunu yapıldı. Şimdi şeye düşününüz, yani şimdi içeride inanılmaz bir tepki, dışarıda da korkunç bir tepki var İsrail'e karşı ve İsrail 70 yılda biriktirmiş olduğu tüm argümanlarını, dünya basınında yapmış olduğu ve insanlara karşı işte Holocaust'tan bu yana yapmış oldukları soykırımları, uğradıkları mazlumiyeti, neden Filistin topraklarında işgalci duruma düştüklerini, neden şu anda İsrail'de kendilerine tanınmış Kenan illerinde bulunduklarını anlatmaya çalışırken tam 70 yıldan beri Bir anda İsrail'in tüm bu hikayesi çöktü. Dünya basınında, dünya medyasında, dünya kamuoyunda artık herkes şunu gördü ki İsrail yalan söylüyor, insanlığa karşı suç işliyor, mağduriyet mazlumiyet diye bir şey söz konusu değil. Kendilerine 70 yıl önce yapılmış olan soykırımın daha beterini, daha kötüsünü Filistinlere uğradı. Bir de biz şunu zannediyoruz. Şimdi orada bazen 4 tane harita koyuyorlar biliyorsunuz. 1948 haritası, 67 haritası, işte günümüze kadar olan harita. Aslında bir 5. harita var. Yani 1944'ten önce, 40'lı yıllardan önce yemyeşil bir harita var. Tamam Filistinlerin. Yani orada İsrail diye bir devlet yok ki veya İsrail diye bir şey yok ki. Biz şöyle diye algılıyoruz sanki. Zaten orada bir İsrail yapısı vardı ama bunlar zamanla genişledi. Böyle bir durum yok. Yani 1940'lardan öncesine gelirse değil mi İdris? O
Lütfen
48'den önce böyle bir devlet
48'den önce gelirse
devam edin. Ofer hapishanesinden gelen görüntülerde biraz önce, şimdi farklı bir açıdan bakıyoruz. Işıkları açtılar dış tarafta. Oraya da zırhlı
sanıyorum bir şey hareket ediyor.
ya dışarıdakilere müdahale edecekler ya da serbest kalacak şeyler.
araçlar da geldi, kepçe de geldi. Evet, iki
İki tanesi birisi.
Dün dikkat ettiysen bu görüntüden sonra
seçenek var ama önde kepçe var.
Müdahale.
bölgedeki Filistinlere müdahale edilmişti yani.
Yani
O yüzden dikkat çekmek istedim.
Sermet Bey, bu hapishaneyle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun lütfen. Bu arada katkıda sağlayabiliriz.
Şimdi bu evet, evet, sağ olun.
Cümlelere girmek için, katkı sağlamak için benim yönlendirmemi de beklemeyin lütfen.
Ben hani rica ederim konuşmaların bütünlüğü.
hocam ben size bir soru sorayım o hapishane şey yapmadan önce. Siz yıllarca Fransa'da bulundunuz bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam. Fransa
Şimdi bir kepçe ilerliyor. Ofer hapishanesinden doğru çıktı. Lazer tutuluyor. Bu lazer tutulmayı daha önceki günlerden de görmüştük.
Filistinler yapıyor.
Filistinliler oradaki askerlere, çalışanlara,
Aha, Filistinler yapıyor.
taciz etmek için.
kepçeye lazer tutup taciz ediyorlar. Oldukça da güçlü lazerler. Buyurun lütfen.
Gürbüz Bey, estağfurullah.
İkinizin de sözünü bölmüş oldum.
Yani siz orada yıllarca Fransa'da bulundunuz. Eskiden böyle bir çapta gösteri Fransa'da yapılmıyordu, yapılamıyordu daha doğrusu. Zannediyorum bu önce Afrikalılar için ve Araplar için yapılan bir şey vardı. Özellikle Kuzey Afrika'dan gelenler için söylüyorum. Ama son dönemlerde inanılmaz bir gösteri var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi onu söyleyeceğim Zeki Bey, teşekkür ederim. Şimdi şeyle ilgili söyleyeyim. Rehinelerin serbest bırakılmasıyla ilgili anlaşma duyulduğu andan itibaren İsrail Ulusal Güvenlik